Hatay'da depremde hasar alan 6 katlı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin bir bloğunun yıkılma anı kameraya yansıdı. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremlerde Hatay Eğitim ve Araştırma Hastanesi ağır hasar almıştı. 2017 yılında hizmete açılan Hatay Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yıkımına geçtiğimiz günlerde başlandı. Antakya ilçesi Uydukent mahallesinde bulunan 6 katlı hastanenin bir bloğu iş makinesiyle kontrollü olarak yıkıldı. Binanın yıkılma anı ise kameralara yansıdı. Hastanenin bir bloğunun yıkımı esnasında herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı.